Merhaba sevgili anne ve babalar.
Merhaba sevgili anne ve babalar.
Bugün size Prego kırk otuz beş Galaxy hem elektrikli hem de pille çalışabilen harika bir salıncağını tanıtmak istiyorum.
Bugün size Prego kırk otuz beş Galaxy hem elektrikli hem de pille çalışabilen harika bir salıncağını tanıtmak istiyorum.
Ürün bu şekilde gördüğünüz gibi sıfır aydan itibaren kullanıma, sıfır aydan itibaren kullanıma Kullanımı mevcuttur.
Ürün bu şekilde gördüğünüz gibi sıfır kullanımı mevcuttur. Şu cibinlik kısmı çıktığı zaman çıktığı zaman direkt buradan bakın bebeğimizin yattığı kısmı görebileceksiniz.
Şu cibinlik kısmı direkt buradan bakın bebeğimizin, yattığı kısmı görebileceksiniz. Şöyle gayet rahat ve konforlu.
Şöyle gayet rahat ve konforlu.
Sırt kısmı kademeli bir şekilde ayarlanabiliyor ve bunu isterseniz yan tarafa doğru çevirip bu şekilde de sallanma imkanı sağlamaktadır sizin size.
Sırt kısmı kademeli bir şekilde ayarlanabiliyor ve bunu isterseniz yan tarafa doğru çevirip bu şekilde de sallanma imkanı sağlamaktadır sizin size.
Buradan isterseniz ön bar çıkabilir, artı beş nokta emniyet kemer sistemi mevcuttur ve on iki kiloya kadar kullanabileceğiniz harika bir salıncaktır.
Buradan isterseniz ön bar çıkabilir, artı beş nokta emniyet kemer sistemi mevcuttur ve on iki kiloya kadar kullanabileceğiniz harika bir salıncaktır.
Buradan zaman ayarı yapabiliyorsunuz.
Buradan zaman ayarı yapabiliyorsunuz.
sekiz, on beş ve otuz dakika isterseniz zaman ayarı yapıp, istediğiniz süre içerisinde direkt kapanabilme özelliğine sahiptir.
sekiz, on beş ve otuz dakika isterseniz zaman ayarı yapıp, istediğiniz süre içerisinde direkt kapanabilme özelliğine sahiptir.
Ee, salı, buradan direkt, direkt bakın dönencesini, e, oynatabilirsiniz isterseniz ve pille de çalışabiliyor olması büyük avantajdır.
Ee, salı, buradan direkt, direkt bakın dönencesini e, oynatabilirsiniz isterseniz ve pille de çalışabiliyor olması büyük avantajdır.
İstediğiniz yere priz olmadan takıp kullanabilirsiniz.
İstediğiniz yere priz olmadan takıp kullanabilirsiniz.
Daha detaylı bilgi almak isterseniz ilke bebe nokta com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Daha detaylı bilgi almak isterseniz ilke bebe nokta com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.